Beşiktaş Belediyesi Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikal edişinin 83. yılında saygı yürüyüşü düzenliyor an itibariyle. Baran Bila Beşiktaş'ta, hemen ona dönüyoruz. Baran, kolay gelsin. Beşiktaş'ta neler oluyor?
Pek çok anma etkinliği düzenleniyor İstanbul'da. Onlardan biri de İstanbul'da Beşiktaş Meydanı'nda Barbaros Bulvarı'nda düzenleniyor.
Vatandaşlar burada bir yürüyüş gerçekleştiriyorlar. Biraz sonra da Dolmabahçe Sarayı'na varmış olacağız. Yürüyüşün başlangıç noktası Barbaros Meydanı'ydı ifade ettiğimiz gibi. Tabii Atatürk'ün şu an sesi ekranlara geliyor mu bilmiyorum ama Beşiktaş Belediyesi'nin gün boyunca devam edecek bir etkinliği bu aslında. Yürüdüğümüz caddede Atatürk'ün sesi eşliğinde aslında, Atatürk'ün diletisi eşliğinde aslında bu yürüyüş gerçekleşiyor.
Vefatının 83. yılında Ata'ya son bir veda etmek için, onu bir kez daha saygıyla anmak için saatler 8.27'yi gösteriyor. Yaklaşık 10-15 dakika önce başladı yürüyüş ve birkaç dakika içinde de Dolmabahçe Sarayı'ndaki o büyük kalabalığın arasına şu an ekrana getirdiğimiz İstanbullular da katılacak.
Şimdi Dolmabahçe haberimiz var. Saat 9'u 5 geçe Dolmabahçe.
Saatler 9'u 5 geçeyi gösterdiğinde gözlerini yumdu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Önderi olduğu Türk milletinin kalbinde ebediyete uğurlandı.
Saat 9.05'e dakikalar kala Dolmabahçe Sarayı'nın önünde de Ata'ya saygı zinciri oluşturuldu.
İnönü Stadyumu önünden ilerleyerek gelen korteje Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat da eşlik etti.
Bu ülke ne zaman dara düşse Atatürk ilke ve inkılapları, devrimleri bizim yolumuzu aydınlatıyor.
10 Kasım'da Dolmabahçe Sarayı'nı ve çevresini anma töreni için Beşiktaş Belediyesi hazırladı. Dolmabahçe'ye giden ağaçlı yolda sabahın erken saatlerinde Ulu Önder'in sesi yankılanmaya başladı.